Makineyi kapatın. Ayağa kaldırıp baskı ayağını çıkarın. M düğme dikme ayağı. Makinenin arkasında bulunan dişli düşürme düğmesini sola çekin. Düğme ayağını takın, makineyi açın. Makine modeline uygun bir düğme dikişi seçin. Düğme aralığı ölçüsünü alın. Makinede dikiş genişliğini ayarlayın. Ayağa kaldırıp kumaşı yerleştirin. Düğmeyi ayağın arasına delik ölçüsünde yerleştirin. Ayağı indirin. İğne hareketiyle ölçüyü kontrol edin ve devir hızını ayarlayın. Dikişe başlayın. Dikiş sonunda ayağa kaldırıp kumaşı çıkarın. Fazla ipi kesin. Kumaşın ön yüzünden ipi kumaşın tersine çekin. Düğüm atın.
Makinenin devir hızını ayarlayın. Dişli düğmesini sağa çekin. İğneyi bir tur aşağı yukarı konuma alın.